Herkese merhabalar. Bugün sizlerle çilek soslu sakızlı çok hafif bir sütlü tatlı yapacağız. Hemen tarife geçelim. Şimdi yarım su bardağı kadar toz şekerimi tencereme alıyorum. Ve bir buçuk su bardağı kadar suyumu içerisine ekliyorum ve ocakta kaynayıp rengi hafif dönene kadar pişireceğim. Şöyle altını açtım gördüğünüz gibi, karıştırarak erimesini bekleyeceğiz. Kaynayıp hafif rengi sarımtırak olduktan sonra arkadaşlar içerisine yedi sekiz damla kadar limon suyu ekliyorum ve karıştıracağım. Ve içerisine önceden doğramış olduğum on on beş adet çileğimi küp küp doğramıştım. Onları ekliyorum. Ve hafif bu sertliği kırılana kadar çileklerin ve güzel bir aroma verene kadar şöyle altını açıyorum ve kaynamasını bekleyeceğim. Daha sonrasında altını kapatacağız. Çileğin o hafif e, sertliği gitti arkadaşlar. Şimdi ben altını kapatacağım ve bu şekilde soğumaya bırakacağım. Hem de aromasının daha güzel çıkmasını bekleyeceğiz. Birazcık soğuduktan sonra buzdolabına kaldıracağım. Şimdi tatlımızın muhallebi kısmına geçelim. yüz yirmi beş gram kadar margarini ben tencereme aldım ve erimesini bekleyeceğim. Yağım eridi. Şimdi içerisine bir su bardağı kadar un ekliyorum. Ve unumun kokusu çıkıp güzelce kavrulana kadar sürekli karıştırarak kavuracağım. Kavrulan unumun içerisine bir buçuk su bardağı kadar toz şeker ekliyorum ve tekrar karıştırmaya devam edeceğim. Güzelce kokusu çıkan unlu karışımın içerisine şimdi yavaş yavaş bir litre kadar sütü ekleyeceğim ve sürekli karıştıracağım. Karıştırarak gördüğünüz gibi tamamen topaklığın gitmesini sağladık. Şimdi içerisine altı yedi parça damla sakızımızı ben içerisine ekledim. Muhallebimiz pişerken çilekli sosumuz şahane görünüyor. Şimdi buzdolabına kaldırıyorum ve güzelce soğumasını bekleyeceğiz. Muhallebimin kıvamı çok güzel bir hale geldi. Şimdi arkadaşlar kuplara dolduracağım. Kuplarımızın üzerinde iki parmak kadar boşluk bırakalım çilekli sos için. Ben bu şekilde şimdi dolduruyorum. İkişer parmak boşluk bırakacağım. Şimdi bütün kuplarımızı aynı şekilde dolduralım. Ben bütün kuplarımı gördüğünüz gibi doldurdum. Şimdi tamamen soğumalarını bekleyeceğiz. Muhallebilerim soğudu gördüğünüz gibi ve çilekli sosum da soğudu. Ben dolaptan çıkarttım. Şimdi kaşık kaşık hepsinin üzerine ekleyeceğim. Harika olacak. Daha sonrasında yaklaşık bir saat kadar tekrar buzdolabında soğumaya bırakacağım. Tatlılarım hazır. Çok hafif bir tatlı. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.